Yeni bölüm başlatacağım. Yeni video gelecek. Film yani video. İsmi de İlk Aşk diye bir film çıkaracağım. Birinci bölümden başlayacağım. Bugün değil. Haftaya birinci yeni bölüm, birinci sezon atacağım. İlk Aşk bölümü. İlk Aşk ve işe işesini düşünüyorum. Filmin adını düşünüyorum. Ama öyle yapmayı düşünüyorum. Adını koymayı düşünüyorum ama bir daha düşüneceğim. Size yollayacağım. Kanala atacağım yani. Videodaki karakterlerin işisi, başrol oyuncuları bunlar. Ben Ertuğrul, ben Halime. Bizi izlemeye devam edin. Atınca bizi izleyin. Çok seviniriz. Aynen Halime. Ama başrol oyuncuların filme daha oyuncu gelecek. Haftaya o öteki oyuncuları tanıtacağım. Aynen. Şu an iki kişiyiz. Daha pardon belli değil. Kimin katılacağı, kimin katılmayacağı. Evet ya. Birinci bölüm, birinci sezon güzel geçecek. Beğenirsiniz. İkinci bölümünü de çekeceğim. Çekeriz ya. Aynen. Günlerimizi anlatacağız. Nasıl günler geçti diye. Videoda. Filmi olarak anlatacağız. Evet. Bu halimize geldik. Aynen. Ortaokuldan başlayacağız. Pardon, liseden başlayacağız. Ta bölümde ilişkileri anlatacağız. Hayatımızı anlatacağız. Aynen. Aynen ya. İzlemeye izleyin.
Maşallah diyelim, nazarlar değmesin, ilan ettim. Bu kalbin sahibi de sensin maşallah.